Arkadaşlar gömme rezervuar arızasına geldik bugün. Ürünümüz NKP. Kontrol ettiğimizde ürünün iç arızasında bir sorun yok ama stop vana arızalı. Görmüş olduğunuz deriz ya, bu stop vanalar sürekli problem yaratır. Bakın ellemediğimiz halde, kapalı olduğu halde sürekli su kaçırıyor bu kısımdan. Bu kısım da kırılmış, uç kısmı. Şimdi bu uç kısmının da vananın da değişimini yapacağız. Görüyorsunuz hani emanet duruyor. Bunu şimdi sıralamalı nasıl yapacağımızı anlatacağız. Arkadaşlar şimdi klozetin sökümünü yaptık. Bugün saçmalıklar peşimizi bırakmıyor. Şimdi şöyle anlatayım. Burada değiştirmiş olacağımız vana, göbeği normalde bunun demir olması lazımken vanayı bile komple plastik koymuşlar. Şimdi ne yapalım? Biz burayı düzgün bir şekilde artık başladık. Yapacağız. Olması gerektiği gibi buraya bir tane malzeme kaynatmamız lazım. Şimdi bizim burayı kesip aynı şekilde tekrardan bırakmamız lazım. Yani videonun diğer kısmını izleyelim. Arkadaşlar işlemimize şu an devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kombi altına kullanılan vanalardan kullanmışlar resmen. Bu malzemeyi kesinlikle kullanmıyoruz biz bu tarz şeyler. Çünkü sökülüp takılması gereken bir şey oluyor bu taharat. Biz burayı canavarla kestik. Burayı. Olması gerektiği gibi malzemeyi kaynattık. Ağızları da olması gerektiğinden kötü bırakmışlar. Biz yine yaptık. Şimdi malzemelerin montajını yapıp arkadaşlar şu an montajımız bitti. Buraya normal bir iç dışı dirsek koyduk. Bir önceki videoda hatırlarsanız. Taharat çubuğunu da değiştirdik. Görmüş olduğunuz bu tarz stop vanalar kesinlikle kullanmayın. Zaten bu tamiratı da mümkün değil. Sizlerin de evinize başınıza gelirse kesinlikle yapmanız gereken iş budur. Uzun ömürlü olur. 5-10 sene arkanıza bakmazsınız. Bakın. Hem kullanımı da çok kolay.